Bugün bir kez daha görüyoruz. Düşüneni, sorgulayanı, haktan yana olanı bu düzende istemiyorlar. Öğrencisini yalnızca sınavlara değil, hayata hazırlayan, halktan, emekten, eşitlikten yana duran öğretmenler siyasi gerekçelerle kadro dışı bırakılıyor. Bu yalnızca öğretmenlerimize değil, hepimize, gençliğe, özgürlüğe, eşit eğitime yöneltilmiş bir saldırıdır. Biz Halkçı Liseliler Düzce İl Başkanlığı olarak susmuyoruz. Sıra arkadaşlarımızla birlikte öğretmenlerimizin yanındayız. Bu karanlık düzen istiyor ki öğretmen konuşmasın, öğrenci düşünmesin ama biz ne öğretmenlerimizi susturacağız ne de düşünmekten vazgeçeceğiz. Kadro dışı bırakılan her öğretmen bizim mücadele gerekçemizdir. Çünkü o öğretmenler bizler sadece matematiği, tarihi ya da edebiyatı değil, adaleti, direnmeyi, omurgalı yaşamayı öğretti. Bugüne kadar sınıfında öğrencisinin arkasında duran, haksızlığa karşı susmayan her öğretmenimiz bilsin ki artık sadece meslektaşları değil, sıra arkadaşları da onların yanında. Ve biz bu düzeni değiştirmeye kararlıyız. Bu adaletsizliği, bu baskıyı, bu sessizlik zorlamasını yıkacak olan halktır, gençliktir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun etrafında birleşerek özgürlüğü, adaleti ve laik bilimsel eğitimi savunacağız. Öğretmenler yalnız değildir. Öğrenciler boyun eğmeyecek, sıra arkadaşlarımızla birlikte öğretmenlerimiz ve halkın adayının yanındayız.
Değerli basın mensupları, bugün bir kez daha görüyoruz, düşüneni, sorgulayanı, haktan yana olanı bu düzende istemiyorlar. Öğrencisini yalnızca sınavlara değil, hayata hazırlayan, halktan, emekten, eşitlikten yana duran öğretmenler siyasi gerekçelerle kadro dışı bırakılıyor. Bu yalnızca öğretmenlerimize değil, hepimize, gençliğe, özgürlüğe, eşit eğitime yöneltilmiş bir saldırıdır. Biz Halkçı Liseli olarak susmuyoruz. Sıra arkadaşlarımızla birlikte öğretmenlerimizin yanındayız. Bu karanlık düzen istiyor ki öğretmen konuşmasın, öğrenci düşünmesin ama biz ne öğretmenlerimizi susturacağız ne de düşünmekten vazgeçeceğiz. Kadro dışı bırakılan her öğretmen bizim mücadele gerekçemizdir. Çünkü o öğretmenler bizlere sadece matematiği, tarihi ya da edebiyatı değil, adaleti, direnmeyi, omurgalı yaşamayı öğretti. Bugüne kadar sınıfında öğrencisinin arkasında duran, haksızlığa karşı susmayan her öğretmenimiz bilsin ki artık sadece meslektaşları değil, sıra arkadaşları da onların yanında. Ve biz bu düzeni değiştirmeye kararlıyız. Bu adaletsizliği, bu baskıyı, bu sessizlik zorlamasını yıkacak olan halktır, gençliktir. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun etrafında birleşerek özgürlüğü, adaleti ve laik bilimsel eğitimi savunacağız. Öğretmenler yalnız değildir. Öğrenciler boyun eğmeyecek. Sıra arkadaşlarımızla birlikte öğretmenlerimizin ve halkın adayının yanında.